İzninizle sembolik olarak 20 kursiyerimize belge verilecektir. İlk önce Nurcan Akça'nın belgesini vermek üzere Sayın Kaymakam Vekilim Hasan Göç'ü arz ediyorum. Teşekkürler. Leyla Candan'ın belgesini vermek üzere Sayın Geyve Kaymakamım Seyfettin Azizoğlu'nun eşi Sayın Nilgün Azizoğlu'nu arz ediyorum. Yeliz Ölmez'in belgesini vermek üzere Sayın Geyve Belediye Başkanım Mehmet Kır'ı arz ediyorum. Teşekkürler. Sevim Ay'ın belgesini vermek üzere Sayın Ali Fuat Paşa Belediye Başkanım Kenan Oran'ı arz ediyorum. Malike Demir'in belgesini vermek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürüm Seyfettin Nuroğlu'nu arz ediyorum. Nurhan Tekin'in belgesini vermek üzere Pamukova Kaymakam Refikim Ömer Faruk Fidan'ı arz ediyorum. Nurşen Önal'ın belgesini vermek üzere Milli Eğitim Şube Müdürüm Davut Karamehmetoğlu'nu arz ediyorum. Meltem Fıçıcı'nın belgesini vermek üzere Milli Eğitim Şube Müdürüm Alaaddin Dişli'yi arz ediyorum. Ayşe Çakmak'ın belgesini vermek üzere İl Genel Meclis Üyemiz Aykut Yurt'u da arz ediyorum.
Nahide Gülmez'in belgesini vermek üzere Sayın Geyve İmam Hatip Lisesi Müdürü Kamil Süzen'i arz ediyorum. Ayşe Şahin'in belgesini vermek üzere Osman Gazi İlköğretim Okulu Müdürü Mehmet Doğan'ı arz ediyorum. Büşra Çotur'un belgesini vermek üzere Sayın İlköğretim Okulu Müdürü Mehmet Doğan'ı arz ediyorum. Suna Yazıcı'nın belgesini vermek üzere GV Metem Müdür Yardımcısı Filiz Koç'u arz ediyorum. Canan Yılmaz'ın belgesini vermek üzere Sayın Sapanca Halk Eğitim Müdürü Çetin Yıldırım'ı davet ediyorum. Ayşe Yıldırım'ın belgesini vermek üzere Sayın Sapanca Halk Eğitim Müdür Yardımcısı Salih Dayıcı'yı arz ediyorum. Ayşe Balık'ın belgesini vermek üzere Sayın Sapanca Halk Eğitim Müdür Yardımcısı Celal Baş'ı arz ediyorum. Hanife Güneş'in belgesini vermek üzere Sayın Halk Eğitim Müdür Yardımcımız Arif Budak'ı arz ediyorum.
Nurcan Akyıldız'ın belgesini vermek üzere Kızılkaya Muhtarı Metin Çakmak'a arz ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımızı ve protokolünü sergi açılışına davet ediyorum.